Oo, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft ikinci parttayız. En son Minecraft'ta evimizi yapmıştık. Bu niye böyle kasıyor? Neyse arkadaşlar. Burada evimizi yapmıştık. Otistik evimizi. Arkadaşlar size bir dileğim olacak. Dün attığım videoyu hiç kimse izlememiş. İzlemek istemiyorsanız yorum da yapabilirsiniz. Bir daha o videolardan paylaşmam yani. O tarz videolardan paylaşmam. Yani bunu yorumlara açıkça belirtirseniz sevinirim. Çünkü çekiyorum, hiç kimse izlemiyor. Dün mesela gördüm arkadaşlar. 3 kişi izlemişti bu sabah gördüğümde. Uğraşlarım ve emeklerim boşa gidiyor. Neyse biz videomuza geçelim. En son üstümüzde neler kalmış bir bakalım. Meşale varmış arkadaşlar. Burada basamaklar varmış. Videoya biraz hızlı bir geçiş oldu. Siz abone olup like atarken biz de evimizi yapalım. Arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Otistik ev olarak harbiden de haklıymışım. Hiçbir tarafı düzgün olmamış. Ama şurada kırık portalımız varmış arkadaşlar. Bunu biz bir böyle yapalım. Çıkar mı hadi üstüne çıkmalı arkadaşlar. Neyse. Otistik evimiz hayırlı uğurlu olsun. Açılmış bulunmaktadır. Arkadaşlar cillop gibi oldu. Şimdi eşyalarımızı yerleştirelim. Uzun zamandır da Minecraft videosu paylaşmıyordum. Dileğiniz üstüne de paylaşacağım dedim. Şöyle koyalım. Engel oluyor bana. Buraya bunları koyacağım. Bunu böyle. Sen de böyle koyalım. Arkadaşlar ondan sonra bize bir sandık lazım. Bir saniye ben bir eve bakacağım. Şurada evimiz vardı herhalde. Hatırladığım kadarıyla sandık var mı? Varmış arkadaşlar. Buradaki sandık da doluymuş zaten he. Fullenmişiz ya. Fullenmişiz yani. Arkadaşlar bir saniye. Buyur anne.
Biraz. Bana ne yapıyorsun?
Video çekiyordum, sen aradın.
İyi, bir daha çekersin sonra.
Tamam bir daha çekerim. Sen diye hadi sen dedin diye.
Ya, ne yapıyorsun lan?
Oturuyorum.
Yürüyün açmadım.
Hı?
İyiydi.
Nasıl?
Güzeldi.
Güzel de. Hı. Mesai var, haberin olsun tamam mı aşkım?
Tamam.
Hadi öpüyorum sana bak. Yemeğe ben.
Akşama ne yapalım?
Valla ben bir şey yemeyeceğim. Çünkü dün hiç yatmadım. Midem ağrıyor diyor. Kendine göre ayarla bir şeyler. Şey yap, bir içli köfte çıkar dolapta kendine, buzlukta yersin.
Ha.
He?
Ya yok, uğraşamam.
Ya buzlukta çıkarıp da onu çözülecek.
Ya tamam, ben bir şeyler bakarım, hadi görüşürüz.
Yumurta falan da kırıp yiyebilirsin, tamam mı aşkım?
Tamam hadi.
Hadi öpüyorum sana kurbanım.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar başka oyunlar varsa istediğiniz onları da oynayabilirim. Geri döndüm. Bir telefon geldi de. Geldi de. Bu odunları dur, bunu harcamayalım. Arkadaşlar isterseniz görev tarzında videolarda çekebilirim. Sadece yorumlara belirtmeniz yeterli olur. Okta kaldı neyse. Arkadaşlar şunları da alalım evimize gidelim. Onları da bu diğer evimize götürelim. Alamadıklarımız da varmış. Neyse bir daha geliriz. Sıkıntı yok. Bu gelsin. Toplarız yani arkadaşlar. Yani ormanları yok ederiz. Şunu almasam. Almadım. İyi arkadaşlar, o zaman bunları koyalım. Böyle oluyor evet. Şu kapılardan da bir koyalım. Şuraya. Arkadaşlar bu taraf şey olsun. Bu taraf 2 olsun. Şu elim arkadaşlar hiç alışmamış ya. Birazcık unutmuşuz. Neyse sıkıntı yok. Zamanla alışırız. Bu iki sandığı da koyalım. Bunu da koyalım. Bu demirleri de alalım. Bu dördü de alabilirim. Bir de arkadaşlar şuradan Bunları böyle yapalım. Hem daha da hoş gözüküyor arkadaşlar. Şunları da kıralım. Tamam. Yatağımızı da alalım arkadaşlar. Yatağı da en köşeye koyalım. Tamam. Sevimizi aldık. Bunu koyalım. Bunu. Bunlardan eşya yapacaktık. Nerede? Heh. 4 tane demirimiz kalmış. Kalmadı yer. Diğer sandıkları koyalım. Bunlar da vardı, unuttum. Ona tıklamayacağım. Bak böyle koyalım. Böyle, bu böyle burada kalsın. Bu da burada. Bu burada, bu da burada olabilir. Oldu bence arkadaşlar. Of, biraz hasar yedik, neyse. Şimdi ne yapalım? O zaman bir seyahate çıkalım. Arkadaşlar ben buraları hızlandırırım. Tamam. İyiyiz. Ay. Arkadaşlar ağaçların şeyleri dökülüyor. Sopaları. Sopa. Arkadaşlar bununla bunu bir yer mi değiştirsek? Böyle mi yapsak sanki, böyle daha mı iyi olur? Şuraları hızlı gene geçelim. Arkadaşlar bu niye kasıyor ben anlamadım ya. Bu da aşırı çok kasıyor. Arkadaşlar belki yakın zamanlarda bilgisayara geçebilirim. Bilgisayardan oynamaya. Lan vur işte. Bir tane daha vardı burada.
Ya üf. Uğraşamayacağım. Yolumuzu değiştirelim. Demek ki bir şey var ki bizi oradan göndermiyor. İyi mi düştü mü zaten arkadaşlar? Hep kötülük. Kötülüğümüzü düşünüyor o. İyiliğimiz düştüyse oradan bizi yollar mıydı? Balık. Arkadaşlar inşallah 10 tane ekmek de yeter bize. Neyse yetmezse artık kesip bağlarız arkadaşlar. Buradan. Sanki arkadaşlar bir içimde bir köy bulacağız gibi bir his var ama. Bir de arkadaşlar dönüp dolaşıp gene aynı yere geliyormuşuz. Ne dersin Osman'ım? Bunların ismi arkadaşlar Akasya mıydı neydi? Oo arkadaşlar yeni evimiz belli oldu. Yeni evimiz belli oldu. Nasıl buraya yerleşeceğiz? Oo yukarıda da köy var. Arkadaşlar burası bana bir yerden tanıdık geliyor ama sanki benim o başka bir oynadığım oyunda da mı vardı burası? O dağlardan tanıdım. Oo ne dersin Osman'ım? Şey de var. Maden de açmamıza gerek kalmadı. Maden de var. Arkadaşlar alan da güzel ha. Aa, tam buraya böyle bir ev. Tam buraya ama arkadaşlar başka yere değil, tam buraya. Tam buraya bir ev. Dur bakalım arkadaşlar, o köye de gidelim. Buranın koordinatlarının arkadaşlar fotoğrafını çekeceğim.
Çekmeyi düşündü sonunda. Neyse bu tarafa gidelim. Bu tarafa da bakacağım. Büyük biraz kastı, bu hiç iyi değil bence ama neyse. Oo, arılar da var, arıcıklar. Ama bir tane de arıcık gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı da büyükmüş. Normalde bu kadar büyük mü oluyor? Benim bulduklarım genellikle küçük oluyordu yani. O da iki tane buldum. Yok bir tane mi? Yok iki tane buldum. Yani. İki mi üç tane mi ne buldum arkadaşlar ben de. Yani bulduğumun iki tanesi küçüktü genellikle. Bu çok büyük yani. Arkadaşlar artık otizmli evimizi kırabiliriz ve yenisini yapabiliriz. Neyse bizim için daha iyi. Arkadaşlar gerek de kalmadı zaten. Can hasar dedik. Son anda suyu koyarım dedim. Koyamadık ama. Ben niye burada kaldım ya? Arkadaşlar okullar da açıldı. 2 gün oldu açılalı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Belki sevenleriniz vardır. Sizi yorumlara bekliyorum. Sevenleriniz varsa yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar bir de köye gidelim. Köyde ne var? Oo arkadaşlar. Bir yerde güzel de bir o ses geldi. Bir o neydi? Ne yap? Oy arkadaşlar vallahi yaptık, ben yapamayız diyordum ama yani ölürüm. Biraz gene koşa koşa gelirdim. Arkadaşlar evimizi köy yaparız herhalde gene. Ha direkt hazır bir tane evi yerleşiriz. Çok bir şeyimiz yoktu aslında. Ölüp geri getirebilirim. Önemli eşyaları şeye koyup bir sürü kese yapıp içine koyup getirebilirim. Veya çanta modu yükleyebilirim arkadaşlar. İkisi de güzel fikir. Arkadaşlar buranın altında bence bir şey vardır bu köyün de. Burası niye böyle? Arkadaşlar sanki bir vadinin içindeymişiz gibi böyle. Ama beğendim. Ambiyansı çok hoş arkadaşlar. Buraya bir tane bundan koyalım. Köylü hadi eve köylü. Şöyle biz bir yatalım.
Neden doğma noktası artık alınmış bulunmakta. <sighs> Beğendim buraları. Sen nasıl atıyorsun acaba? Sen güzel adam olmak, ben sana takas yapmak, sen tamamen bir kazıkçı olmak. Belki farm olsaydı daha iyi olabilirdi. Sen de kazıkçı olmak. Üstlere çıkalım arkadaşlar. Çok şüpheli bir yer. Şu tarafta da bir şey varmış gibi baktım yerine az önce. Okçu mu oluyordu sanki? Tamam. Oyun kasıyor. Seni ben sevmek. Senin çankların. Tamam. Arkadaşlar kapatacağımı anladı kendisini. Artık da geçti zaten. Şöyle bir tane meşale koyalım. Tamam. Arkadaşlar aslında tüm buğday şeyleri de toplayabiliriz. Arkadaşlar ben kırıyorum ama kırılmıyormuş gibi gözüküyor. O kadar kasıyor ki. Arkadaşlar ev yapacak yani çok güzel yerler de var. Burası çok güzel. Ya buldum en iyi yerlerden birisi o köy dışında tabi. O köy de güzeldi mesela, o yıkık portalı görüp bulmuştum. Arkadaşlar o köylü de yeni evine takdim etmiş bulunmaktayız artık. Hala uğurlu olsun, Tokyo kaydedilmişti. Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Burası hiç normal değil. 3 tane şu şeylerden var. Bunlar adını unuttum. Bir şurada, bir de aşağıda var. Tamam, bize de havuç ver. Kırıyor arkadaşlar, neyse biz kırak. Bizim olsun hepsi. Arkadaşlar burası mükemmel, cennet gibi bir yer. Ha, aldım. Neyse karışık ekelim.
Aslanım benim, ekin ekin. Yok, sana takas yapamayız. Seninle takas yapamayız. Bakalım yapsak mı? Yapak ya. Herhalde kazık değil, ne bileyim. Yok, tek 6 tane ekmeğim var. Acıkırım ondan sonra arkadaşlar, sıkıntı olur. Arkadaşlar sanki burada 3 tane köyün birleşimi bir şey gibi, öyle bir şey var yani. Bir kese daha. Güzel. Ama artık takas yapabiliriz. Nereye kayboldun kardeş? Sen buraya gelmek, ben sana takas yapmak. Lan. Benim beyin elde tersten çalışıyor. Ben yanlış anlam. Arkadaşlar o şeyi de anlamadım ya. Üf. Ah. Git kendine birisini bul şimdi. Lan verdim ya işte, kaybol. Şimdi biraz pancar, biraz da şey ekelim. Patates az var. Patates ekmeyeceğim. Ama evde de patates var zaten. Arkadaşlar burası ne böyle ya? Aha, demirci yeri. Usta sana takas yapmak. Sen ne büyüsü satmak. Arkadaşlar bu normal baltaymış zaten o. Yok. Kötü, beğenmedim. Sen milyarlarca yıl burada kalmak. Seni zombiler yememek. Sen daha ne istiyor? Mükemmel yer. Ha bir de aydınlatma da ekleyeyim. Hadi elmas. Vay ana bacı bu ne böyle arkadaşlar ya? Ya bu bakır mızrağı al. Bak kalsın burada, zaten geri geleceğiz. Ama aslında arkadaşlar eşek bulsak, eşeğe tüm yüklerimizi yüklesek, böyle gelsek daha farklı olabilir.
Neyse buraya da bir girip bakalım. Malet her yerde şu şeylerden var. Adını unuttum şeylerden. Arkadaşlar şimdi ne oldu arkadaşlar? O şey gitti, video kapandı, neyse geri açtım, sıkıntı yok. Edit oraları düzeltiriz. Oo, saman balyalar da var. Kalsın. Domuzlar içeride kalın bakalım. Arkadaşlar videoyu... Oha. Biraz sanki az mı çıktı? <coughs> Arkadaşlar yani iyi çıktı ya. Çok güzel bir köymüş burası. Buraya da bir yalak yapak arkadaşlar. Hop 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 hop. Arkadaşlar yalağımızı yaptık, burada da su içerler köpekler gelip. Ha, açmaya da gerek yokmuş zaten. Ha. Şimdi ne yapsak? Keselerle mi tüm her şeyi getirsek? 10 tane kese yapsak, onunla doldursak ki öyle mi getirsek? 1,5 sandık eşyamız var. Ne edeceğiz? Nasıl yapacağız? Bu işte bir plan lazım bize. Burası çok güzelmiş arkadaşlar ya. Tam aradığım yer. Aslında şu akasyaları buraya taşıyabilir miyim ki? Kessem içine şey düşse olur aslında. Arkadaşlar ben evimi tam buranın altına yapacağım. Buranın altı güzel. Tam buraya yapacağım. Burası fıstık gibi. Arkadaşlar videonun burasına kadar izlediyseniz yorumlara izledim yazarsanız sevinirim. Niye buraya geldi? Neyse izledim yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Belki kendinize de bir giriş kapısı yapalım. Burası ev olmayacak arkadaşlar bu ara. Onda kıraktı. Arkadaşlar aslında burayı da depolama yeri yapabiliriz. Çok hem de yakışır yani. O zaman seni kıralım. Senin tek girişin yukarıdan olacak. Tamam. Şöyle şuraları sandıklar. Buraları da sandıklar. Üstü de buraya da şey yaparız. Ocak koruz herhalde. Başka da kaldı bir şey, başka kalan bir şey yok. Buraya şey koruz.
Üste çıkıp bakalım arkadaşlar. Buradan da buraya <laughs> düşeriz. Üste çıkıp bakalım. Buradan da böyle kapatışı yaparız. Arkadaşlar videomuzda bu. Aa, eşek orada arkadaşlar. Eşeğe sandık. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.